Cristiano Ronaldo mu Ronaldo Nazario mu?
Direkt sert giriyor.
Öyle direkt.
Şimdi normalde algı hep fenomenaldır, eskidedir ama Cristiano'nun yaptıkları, biz Cristiano'ya saygımızdan, bir de iyi arkadaşımdır, o yüzden Cristiano'yu tercih ederim.
<laughs> Cristiano Ronaldo mu Wayne Rooney mi?
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo mu Didier Drogba mı?
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo mu Suarez mi?
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo mu Antoine Griezmann mı?
Torpil yapabilirim ama Antoine da cezalı. <laughs> Belgeselden dolayı, o yüzden Cristiano'ya devam.
Cristiano Ronaldo mu Ruud van Nistelrooy mu?
Cristiano Ronaldo. Ya sonu belli oldu, ne oldu? Ben Messi diyeyim, konuyu kapatayım.
Yok abi, sonda sana bir şey var.
Tamam.
Cristiano Ronaldo mu Del Piero mu?
Uf. Alessandro çocukluğumda en çok sevdiğim oyuncuydu yani. O çoraptan topları yaptığım ilk isim Alessandro Del Piero'dur. Hatta böyle kalecinin olduğu tarafa frikikleri falan da çok severdim. Böyle ince sakalları ama yine de Cristiano diyeceğim. Alessandro sandım değil mi Begüm?
Cristiano Ronaldo mu Messi mi?
<laughs> Messi.
O zaman son abi. Messi mi Arda Turan mı?
Hiç tartışma konusu bile değil, Messi.
<laughs> Bence Arda Turan abi. <laughs>
<laughs> Senin nezaketin o.